Allah'ım ya Rabbim sen bana akıl fikir ver, gözünü seveyim sabır ver ya. Ya bu nedir ya? Bu nasıl bir elbise ya? Bunun rengi mengi. Ya sen ne kadar güzel hanım hanımcık bir kızsın ya. Bu ne şimdi, salsa kursuna falan mı yazılıyorsun sen ya?
Hoş gelmişsin. Ben de seni çok özlemişim.
Özlemişim ya, geç. Bana tekrar esprilerle gelme böyle Allah'ını seversen. Bak ben sana konuyu özetleyeyim hemen kızım. Hı. Bir adam, hem de yaşı yetmiş, işi bitmiş bir adam sana yazılınca kabak çiçeğe dolması gibi açıldın. Ne oluyor ya?
Hiç de belə alakası yoktur. Ben həmişə güzel giyinirim. Bugün elime bunlar keçti. Bunları giymişim. Ay balam yoxsa məni bəyənmirsən?
Ay balam yoksa beni beğenmiyorum sen, açtı da gözleri böyle. Beğenmiyorum ya. Allah Allah, nefret ettim şu anki halinden ya. Git içeri üstüne bir şeyler giy ya. Adam hasta etme, delirtme beni.
Mən səni anlayıram.
Ha.
E, mən sənə haqq verirəm. Sən məni qısqanırsan.
Ben senin neyini kıskanacağım be kırmızı başlıklı kız.
Sən mənim xuloşda xoş söhbətimi qısqanırsan. Həmişə sənə möhtac olmamı istəyirsən. Amma yemezlər. Mən səndən artıq boşanıram.
Ne?
Evet, boşayaram. Ve Hulusi'ye ere gidirəm. Böylelikle məni sevən, el üstünde tutan, hoş sohbet, güler yüzlü, mercan dişli bir yiğide ere varıram. Sen de məndən kurtulursan.
Bak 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 vay anasını sayın seyirciler ya. Ulan ben kimle evlenmişim ya? Ben bayağı bildiğin kara melekle evlenmişim ya. Bak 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 şu üç kağıda bak, şu polemiklere bak ya. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Esiz sənə ayıptır.
Koş aç. Geldi seninki, koş salsa yap hadi koş koş.
Kemal Köpeğin evi burası mı?
Ee, he he.
O zaman siz de Cazibe Hanım olmalısınız.
Eleyim.
Bizi Hulusi Bey gönderdi. Bundan sonra bu evin yemek ve temizlik işlerinden biz sorumluyuz.
Ben de Bolulu Muhtar Usta. Mutfak ne taraftaydı acaba?
Kemal, bak. Beni temizliğe gönderdiğin Hulusi Bey bizim evimize hizmetçi gönderip.
Çek şunu. Hocam neysen muhtar mısın?
Evet.
Evet ama bu şapka hiç olmadı. Çık dışarı. Çık dışarı. Çık ablacığım. Hadi hemşireleri al çık.
Ya, ya ne oluyor ya?
Ne ne oluyor, çık dışarı. Muhtar olmuş bir de kafaya şapka takmış, almış yanına hemşireleri gelmiş. Ağzını açma, Bolu tüneline kadar seni yollarım bak. Sus sus sus. Bu ne biçim ev lan? Bu ne biçim ev ya? Bu ne biçim ev ya?
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.